Kur'an'ın önceki vahiylerle, Arapçada Tevrat ve İncil olarak adlandırdığımız eski ve yeni ahitle olan ilişkisi, Kur'an'ın bu vahiylerin sonuncu kısmı, sonuncu ahdi olmasıdır. Ve bu kitaplarda açığa çıkarılan hakikati doğrulamasıdır. Yani aslında bu açıklık getirilmesi gereken önemli bir şeydir. Müslümanlar birbiriyle konuşurken diyeceklerdir ki evet, biz Tevrat'a ve İncil'e de inanırız ve bunda hemfikir olmayacak hiçbir Müslüman yoktur. Ama bir Müslümanın bunu algılama biçimiyle bir gayrimüslimin algılama biçimi farklıdır. Eğer bir gayrimüslimle konuşurken ona ben İncil'e inanıyorum derseniz, o sizin inandığınız İncil'in onun evindeki veya kilisede okuduğu İncil'le aynı olduğunu farz edecektir. Ama Müslümanlar kendi aralarında konuşurken biz Kur'an'ın İncil'i ve eski ahidi, Tevrat'ı doğruladığına inanıyoruz. Hatta Hazreti Davud'un Zebur'unu da dediğinde kastedilen şey vahyedilen orijinal metinlerdir. Tercüme veya tekrar yorumlamanın filtresi olmaksızın. Yani bizim kastettiklerimiz orijinallerdir. Ve bizim iddiamız orijinallerin sağlam kalmamış olması, farklı versiyonların, tercümelerin olduğu, insan elinin bir bakıma Tanrı'nın sözcüklerine temas edip onu manipüle etmiş olmasıdır. Kasıtlı olarak veya sadece tarihi süreçten dolayı. Söz konusu olan şey her neyse bu tartışmaya açık bir şey ama mevzu şu ki bunlar orijinal metinler değil. Biz diyoruz ki biz orijinal metinlere samimiyetle bağlıyız ve en az Kur'an'a duyduğumuz kadar onlara da saygı duyuyoruz. Onların da birer vahiy olduğunu göz önünde bulundurarak. Ancak biz aynı zamanda ne vakit bir vahiy gönderilmişse o vahyin daha sonra gelecek bir vahyin haberini içinde barındırdığına da inanırız. Özellikle de Tevrat. Biz son vahyin haberi verilmiş ya da bahsedilmiş diye inanıyoruz. Ve yeni vahiy geldiğinde öncekine inananların artık yeni gelene inanma sorumluluğu vardır. Başka bir deyişle hepsine inanmak zorundasınız. İçlerinden birini reddetmek, hepsini reddetmekle aynıdır. Müslümanlar bunu böyle anlar. Dolayısıyla İncil'e inanmadığımızı, Tevrat'a inanmadığımızı söyleyemeyiz. Çünkü bizim bunu söylememiz, hiçbirine inanmadığımızı söylemekle aynıdır. Gayrimüslimlere verilen davetiyenin aynısıdır bu. Gelin hepsine inanın. Başka bir deyişle bunu da düşünün. Yani sizin zaten sahip olduğunuz şeyi doğruladığını görüyorsunuz bunun. Çelişen kısımların onlar tarafından değiştirilen kısımlar olduğuna inanıyoruz. Başka bir deyişle eğer orijinalini sağlam tutmuş olsalardı, İncil'in dili, Eski Ahid'in dili ve Kur'an'ın dili arasında çelişki olmazdı.